Hala yakalayamadık adamı.
Her yerde arıyoruz abi.
Ne buldunuz?
Gürkan'ın maillerine baktım abi. İpucu olabilecek şu an için bir şey yok.
Başka?
Evde bulunan telefonların çoğu çalıntı. Kendi kullanmamış.
Başkomiserim, ben mesaj programından kuzeniyle yazışmalarını yakaladım. Malatya'ya gidecek galiba. Yarın sendeyim diye mesaj atmış.
Ya kızım niye baştan söylemiyorsun ya? Sinem bak şu Malatya otobüslerine.
Hemen abi, hemen bakıyorum.
Yani Seda, burada boş boş bilgiler dönüyor. En önemli şeyi en son söylüyorsun kızım ya.
Haklısınız başkomiserim. Lafı bölmek istemedim.
Konferansta mıyız kızım? Önemliyse söyleyeceksin.
Buldum başkomiserim. En yakın Malatya seferi yarım saat sonra Dudullu'dan kalkacak.
Çabuk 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 sahadakilere haber ver.
Ben bizimkileri arıyorum.
Hey Allah'ım yarabbim ya.
Hani kardeşim yok burada adam madam.
Ben de görmüyorum.
Kolay gelsin.
Komiserim kamera kayıtlarına bakıyorduk.
En erken otobüs buradan kalkıyor. Bilet alanlara baktınız mı?
Baktık ama göremedik.
Ben bir bakayım.
Bilet alanlara da baktık. Gürkan diye birisi yok.
Sahte kimlikle almıştır.
Bu işte. Kılık değiştirmiş.
Nasıl yani? Fotoğraftakinden bambaşka biri.
Kılık değiştiriyor demiştik be kardeşim ya.
Otobüsün kalkmasına 10 dakika var. Buralarda bir yerdedir.
Ben otobüsün içine bakıyorum.
Tamam.
Siz de etrafa bakın.
Tamam komiserim.
Ah be evladım, niye tasmayı çıkarıp saldın ki?
Hep öyle yaparım teyzeciğim. Biraz dolaşıp gelirdi.
Bir soluklan, ben sana bir su getireyim.
Çok teşekkür ederim.
Bir düşünelim bakalım ne yapabiliriz.
Yeterli, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Son içme Hamiyet teyze. Merak etme, çok kirletmem ortalığı.
Hazine mi buldum lan? Bu ne? Nerede lan bu kadın?
Karadenizliyim ben. Kolay yıkamazsın beni.
Teyze tamam. Tamam. Tamam affet. Düşeceksin kendini bunak karı, bırak. Bırak.
Ölürüm de sana bırakmam evimi ben.
Bırak silahını, bırak, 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 bırak.
Siz nereden çıktınız lan?
Teslim ol polis.
Gürkan, silahı bırakmazsan seni vururum. Omzundan değil, alnının ortasından vururum. Bırak silahı.
Bırak, bırak lan.
Bırak, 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 bırak.
Geç şöyle. Yat.
Abi karşıda bir park var, oraya gelin.
Pardon. Bu adamı buralarda gördünüz mü?
Görmedim. Gel bakalım kardeşim şöyle. Hasta sorsana.
Bu adamı buralarda gördünüz mü?
Görmedim.
Hay Allah.
Tamam kardeşim. Otobüse binmediğine göre kesin buraya geldi.
Şurada köpekle oynayanlar var. Onlara bakalım bir.
Tamam gel.
Pardon.
Buyurun.
Bu adamı gördünüz mü?
Gördüm. Hamiyet teyzenin yanındaydı az önce.
Hamiyet teyze mi? Nereye gittiler?
Bilmiyorum.
Abi.
Birlikte gittiler.
Abi tanıyormuş.
Adam köpeğini arıyordu.
Allah kahretsin ya.
Ne oldu?
Yine geç kaldık galiba.
Şu Hamiyet teyzenin evi nerede? Göstersenize.
Yakın buraya. Benim evimin yanında hemen.
Hadi gidelim hadi.
Hadi hadi.
Yavaş lan yavaş.
Sus lan.
Sus. Kafanı kırmadım ha dua et. Geç şöyle geç.
Gürkan, cinayetten de yargılanacaksın.
Şu kafasındakini de çıkarsana Emre.
Ne cinayeti ya? Ne diyorsunuz? Ben kimseyi öldürmedim.
Hı. Emre.
Yaşlı başlı kadını bağlayıp gitmişsin adi herif.
Şu peruğu çıkarsana.
Kalp krizinden öldü kadın.
Eceli gelmiş komiserime. Ben ne yapayım?
Sus, ecelin olmayayım Gürkan, sus.
Tamam hallettim. Hadi yürü.
Yürü.
Bunları da Selma Hanım'ın torununa verelim. Eksiksiz her şey burada. Şş. Sana diyorum, duymuyor musun?
Abi ya benim aklım hala o günde ya. Ya orada o parkta yakalasaydık şimdi hayatta olacaktı kadın. Alayım ben onu.
Al. Tamam hadi neyse.